Bir yer takıldı. Selam arkadaşlar. Yine mükemmel bir yere geldim ya. Mükemmel bir yere geldik. Kimle geldik? Bununla geldik. Şimdi altta bir deremiz var. Şırıl şırıl akıyor. Güzel. Dedim civarında buralarda eşkiya kasaları olma ihtimali yüksek bir yer. Geçit bir yer. O yüzden dedim bir arama yapayım bugün. Ve beni nereye getirdi? Şimdi şöyle döneyim de dereye doğru döneyim de göstereyim. <clears throat> Tam şuraya doğru. Buraya doğru geleyiz. Geleyiz, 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 geleyiz. Tam şurada bir yerdeydi. Sinyal vereyim. Ama şuralarda bir yerde olma ihtimali var. Bakın görüyorsunuz, burada iki kaya var. İki kayanın arası var. Orada da olabilir. Dur bakalım şu telefona bir cevap ver. Evet, ne dedik arkadaşlar? Tam şurada iki taş arası bir üçgen var. Buraya doğru da kazılabiliyor. Burası da böyle toprak. Olayımız tam şurada bir yerde. Ya da altta. Şimdi dedektörle bir bakacağım. Bakalım sinyal nereden vereyim. Ona göre çalışacağız. Hadi bakalım. Şöyle koyalım. Böyle alalım. Bugün de hava çok sıcak ya. Evet. Dur bakalım. Sinyal nerede var? Burası güzel bir yer. Bir hayvan yuva yapmış herhalde kendine. Bak sinyal var. Aşağı doğru.
Şimdi şöyle üstten verdiğimizde genel orayı. Bu da bir şey var ama derin. Derin bir şey var. Güzel. Dedektörü buraya koyalım. O lazım olacak bize. Ve çalışmaya başladım yavaş yavaş. Şöyle. Bakalım. Hoppa. Öyle. Habibi. Taş çıktı.
Nasıl çıkıyor? Öf.
Bir şey deneyeceğim ya. Burası taş. Aşağı doğru gitme. Ya ileri doğru ya aşağı doğru. Onu öğrenmem lazım. Onu öğrenmenin de yolu dedektörle bakmak. Hadi bakalım. Şöyle açılsın. Bakalım. Aşağıda ya. Aynen öyle. Aşağıda. Güzel. Aşağı doğru devam o zaman. Orada kuru toprak var. Güzellik. Sanki bir boşluk görünüyor burada ha. Şurası boşluk mu? Ya da böyle. Oo dostum. Buraya bak buraya. Buraya bak. Buraya bak. Yes, işte bu. <sighs> Dur bakalım. Terlerimizi silelim. Terlerimizi silelim. Çalışalım.
Oo. Oo, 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 oo. Şurayı göreriz mi? Bak ne var karşıda. Dur, dur şimdi. Dur şimdi. Eh anasını çıkmaz cebinden ey. <laughs> Şşt, güzellik. Şşt, ey. Şşt, güzellik. Seni seni seni. Kimi yakaladım ben burada? Ha? Kimi yakaladım kimi? Ey. Ey. Ey güzellik. Süper ya. Süper. Evet size dur bakalım şimdi. <laughs> Öf. Şöyle. Hadi. Şuraya bak. Şuraya bak ya. Olamaz ya. Olamaz böyle bir güzellik. Dur bakalım. Dur bakalım. Görüyoruz mu arkadaşlar? Oturmuş beni bekle. Oturmuş beni bekle. Şu güzelliğe bak.
Vay anasını arkadaş ya. Vay anasını ya. Dur bakalım elim gelecek mi? Şuraya. Şuraya bak. Yes dostum ya. Sen ne güzel bir şeysin öyle. Sen ne güzel bir şeysin öyle ha. Mınnik. Mınnik. Mıntrik. Seni seni seni. Seni seni seni. Sen ne güzel bir şeysin öyle. Dur bakalım. Bir şey görünüyor sanki ama. Bir dedektörle bakayım. Çok bunaltıcı. Yes. Yes, işte bu. İşte bu dostum. Huh. Hop. Şurayı görüyoruz. Oo, karşıda ne var? Vay vay, ben dedim burada bir şey var. Karşıda daha büyüğü var ya. Daha başka bir şey var ha. Vay arkadaş. Bak şimdi burada ne var bak. Eh. Oh. Wow. Wow. Oh. Woo, geliyor bir şeyler. İşte bu dostum. Bir yer takıldı. Takıldı gelmeyi. Bir sandık geliyor oradan ama dur. Şu makineyi kapatayım. Bir sandık geliyor ama takıldı gelmeyi. Öf. Öf. Bu ne ya? Bu ne ya? Arkadaş. Bu ne arkadaş?
Hadi. De. Hadi yavrum. Yok. Gelme. Gelecek. Gelecek. <laughs> Geliyor. Boşandı. Boşandı geliyor. Öf, sinek ağrıma şimdi. Ah, işte bu. İşte bu dostum ya. Şu güzelliğe bak dostum. Şu güzelliğe bak dostum. Şu güzelliğe bak. John. Yes. Yes. İşte bu dostum ya. İşte bu. Yes. Huh. Güzellik. Bayağı. Oo. Vay arkadaş. Güzel. Çok güzel. Şimdi başka bir şey var mı? Önemli olan o. Başka bir şey olup da kaçırmayalım. Görünen bir şey yok. Hı hı. Görünen bir şey yok. Bu güzellik var. Bu güzellik var. Ve şöyle bir zincirle <laughs> çekmek için yapmışlar ha. Adam koymuş. Şuraya bak. Huu. Yes be. Şimdi makineye bakacağım. Ondan sonra sandığı açacağım. Önce bir bakayım bakalım. Bir şey var mı yok mu bir göreyim. Çok havasız. Açılmış mı? Açıldı. Of.
Hadi bakalım. Hadi bakalım daha neler var. Tatam ta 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 tam ta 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 tam. Ama kimse yok. Hı hı. Ha, taşları vurduğuna parazit yapayım. Kimse yok. Şöyle. <laughs> Yes John, yes. İşte bu dostum. Huh. Havasız havasız. Açacağız. Bakalım nerede açayım. Dur bakalım. Bulacağım. Şöyle kara kara. Kader anı. Açma anı. Güzelliği bir açalım ya. Şu güzelliği bir açalım. Vay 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 vay. Yes. İşte bu dostum ya. Yes be. İşte bu dostum ya. Güzellik. İşte mükemmel çalışmanın güzel sonucu. Sen nasılsın yavrum? Sen nasılsın ha? Şuraya bak. Ve şuraya bak. İşte bu dostum ya. İşte bu. Güzel bir yer. Güzel bir iş. Mükemmel bir define. Daha ne olsun. Sese bak sese. Şıngır mıngır dostum, şıngır mıngır. Yes be. İşte bu. Ne diyelim? Bir sonraki macerada görüşürüz. Beğeni butonu var ya. Videoyu beğenelim ki böyle videoları paylaşmaya devam edelim. Hadi bakalım arkadaşlar. Bir sonraki macerada görüşürüz. Hoşça kalın.